Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet Usta. Bugün Akça Otomotiv'teyiz. Engin Usta'nın yanındayız. Ee, Nissan Qashqai bir altı dizel, e, zincirli, trigger zinciri olan, kapaktan yağ kaçıran bir araçla ilgili sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Eğer sizin de böyle bir aracınız varsa, böyle bir sorun yaşadığınızda ne yapabileceğinizi bizim vermiş olduğumuz bilgilerle e, düzeltebilirsiniz, sorunlarınızı giderebilirsiniz. Şimdi şurada bir kapak var. Zincirin olduğu yerde. En çok sık rastlanan bir sorun. Engin Usta, e, bu yağ kaçağımız neden oluyor? Bir bize bilgi aktarabilir misin?
Bu yağ kaçağı çoğunlukla ustaların en çok yapmış olduğu hata, kapağı sökerken normal bir raspayla açıp da yapmıyorlar da tornavida ile çekiçle vurdukları için yamultuyorlar kapakları. Kapaklar yamulduğundan dolayı bu arızalar meydana geliyor, yağ kaçakları. O yüzden bizim tavsiyemiz yağ kapaklarını raspa ile ince bir, yani kesici bir şeyle açmaları.
Yani düzgün bir şekilde çıkarmaları.
Evet, düzgün bir şekilde çıkarmaları. Eğer çıkmadıysa da yenisini takın. Eski kapağı kullanmayın.
Yani şimdi burada mesela bu araçta ben e, yağ kaçağını ekleyeceğim videoya. Yanda göreceksiniz. Şimdi burada zincir var.
Evet.
E, dolayısıyla e, daha önce bu kapak sökülmüş. Şimdi kapağı bir göstereyim arkadaşlar. E, kapağı biz çıkardık. Şimdi kapağa baktığımızda şu zincir kapağı. Zincir kapağımız bu. Zincir kapağının e, iç kısmına baktığımızda şu alt kısımdan, şuralardan e, yağ kaçırdı ve hatta bu kapağı daha önce düzeltip montaj yaptıkları gözüküyor. Şurada şöyle baktığımızda. Bir de bu kapakla ilgili şöyle bir sıkıntı var. E, bu montajı yaptıktan sonra silikonu, değil mi? Silikonladıktan sonra e, yeni kapak bu arkadaşlar, aldık. E, silikonladıktan sonra bir müddet beklemek gerekiyor, değil mi? Yani silikonun donması gerekiyor.
Kurumasını bekleyeceksin.
Donması gerekiyor. Yoksa aksi takdirde yeni takılacak kapak da kaçırır arkadaşlar. Burada en çok dikkat edilecek şey, birincisi temizliği, sökül, sökülme esnasında bu kapağı çıkartırken yapıştırıcı çok sert olduğu için e, tornavida sokup karşı tarafı bozuyorlar. Ama e, Montaj esnasında temizliğinin iyi yapılıp ondan sonra silikonun dolması gerekiyor. Değil mi?
Aynen.
Burada başka anlatacağım bir şey var mı?
Yok.
Bu arıza ile ilgili.
Yok.
Evet.
Onunla arıza
E, Nissan Qashqai araçlarda ön e, kapakta yağ kaçağı. Arkadaşlar beş bin kilometrede arabada yağ kalmıyordu. Kullanıcısı benim akrabam olur. E, dolayısıyla onunla yapmış olduğumuz konuşmada abi araçta yağ kalmıyor dedi. Sağ olsun Engin Ustam da destek verdi bize, teknik destek verdi. Şu an onun atölyesinde bu işlemi yapıyoruz. E, maliyet olarak herhangi bir fiyat vermiyorum çünkü e, <laughs> ülkemizde enflasyon sürekli değiştiği için e, tutarlı olmaz. Ama bu konularda e, Nissan Qashqai olsun, birçok markada Engin Ustam e, Zeytinburnu Demirciler Sanayi Sitesi'nde, e, altıncı caddede değil mi?
Evet. altıncı Cadde No on üç. Aynen.
İsmail Usta'nın bir alt sokağı mı bu? İsmail Usta üst sokakta mı?
üç üst sokağındayım.
Evet, üst sokağında. E, her türlü size yardımcı olur. E, sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Zaman zaman Engin Ustam'dan da destek alıyorum. Onun da payı var bu soruların cevaplanmasında. Ee, yani İstanbul'da size Engin Ustam iyi bir şekilde yardımcı olur araçlarınızdaki sorunlarla ilgili. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.